Bak ben size dedim. Başını almayacağım yani. İkinci, İs- İslam'la başlayacağım yani. Tamam. I'm going. Üç. Yunus Emre on dördüncü yüzyılda e, Türkçe söyleyen, Türkçe düşünen ve İslam'ı Türkçe anlatmaya çalışan herhalde en önemli üç beş isimden bir tanesidir. Bu en önemli üç beş isim dediğim on dördüncü yüzyıl içerisinde yaşayanlar değil, kendisinden sonra gelen, hatta kendisinden önce gelenler de dahil olmak üzere Türkçe yazan, Türkçe düşünen isimleri kastediyorum. Bunu böyle belirtmek lazım. İslam'ın ana metni Kur'an-ı Kerim Arapça nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden hadis-i şerifler ya da sünnet, o da Arapça ortaya çıkmıştır. Daha sonra da Kur'an-ı Kerim ve sünneti yorumlama ekseninde şekillenmiş olan din bilimlerinin hemen hepsi Arapça olmuştur. Hatta filozofların metinleri Arapça yazılmıştır. Kelamın, tasavvufun vesaire bütün metinler Arapça yazılmıştır. Şimdi bu bakımdan İslam Arapça merkezli bir kültür, Arapça merkezli bir bilim, bir medeniyet şeklinde teşekkül etmiş. Fakat üçüncü dördüncü asırdan itibaren farklı kültürlerin Müslümanlığa girmesiyle birlikte İslam bu kez yeni dillerle tanışmıştır. Bunların başına mesela Farsça gelir ve ilk önce Farsça Arapçanın yanında müstakil bir dil olarak rüştünü ispat etmiştir. Daha sonra da Türkçenin e, Müslüman toplumlar içerisinde e, rüştünü ispat ettiğini ve Arapça ve Farsça ile birlikte dini metinlere kaynaklık teşkil ettiğini görmekteyiz. Burada kilit disiplin tasavvuf olmuştur. Çünkü tasavvuf yerel halkların, yerel insanların kendi dillerinde, kendi düşüncelerinde ya da kendi hayat tecrübeleri içerisinde dinin anlatılmasına imkan veren disiplin idi din bilimleri içerisinde. Bu açıdan Yunus Emre bir sufi olarak veya bir mutasavvıf olarak yaşadığı o büyük tecrübeyi, yaşadığı büyük tasavvuf ve ahlak hayatını Türkçe anlatarak kendisinden sonra gelenlere ilahilerle ya da diğer şiirlerle bu düşüncenin ulaşmasına katkı sağlamıştır. Şimdi Yunus Emre'nin düşüncesinin ana kavramı aşktır. Neden aşktır? Çünkü tasavvuf din bilimleriyle olan mücadelesinde aşk kavramını öne çıkartarak Tanrı insan ve Tanrı alem ilişkisini bir yükümlülük şeklinde düşünmekten daha çok aşk ilişkisi şeklinde düşünerek dünya görüşünü değiştirmiştir. Burada aşk meselesinin ele alınması evvel emirde bilgi eylem ilişkisinde bir problem şeklinde ortaya çıkmıştır. Yani aşk meselesiyle eğer biz Tanrı'ya yaklaşmayı düşünürsek ya da Tanrı'ya, Tanrı'yı tanımayı arzularsak o zaman yükümlülüğün ortaya çıkartmış olabileceği bütün güçlükler, bütün sıkıntılar yerini iştiyaka döndürür, yerini hasrete döndürür ve biz Tanrı'yı özler hale geliriz. Yunus Emre'nin düşüncesinde, Yunus Emre'nin zihninde herhalde en önemli kavramlardan bir tanesi aşktır.
Başka bir yönüyle şöyle ifade edebilirim bunu. Eğer biz divandan tek bir kelimeyi çıkartacak olsak ve ondan sonra da bu kitabın artık anlamını kaybedebileceğini düşünsek bu kavram hiç kuşkusuz aşk olur. O zaman Yunus Emre'yi Türkçe'de aşkı yazan, ilahi aşkı yazan, yani Allah aşkını yazan, Allah insan ilişkisini ve Allah tabiat ilişkisini aşk üzerinden anlatan büyük bir düşünür olarak, büyük bir e, sufi olarak kabul etmemiz gerekir. Şimdi bu bakımdan Yunus Emre'nin düşünceleriyle mesela Mevlana'nın düşünceleri arasında ilişki kurmak mümkündür. Yunus Emre'nin düşünceleriyle İbn Arabi arasında ilişki kurmak mümkündür. Yunus Emre'nin düşüncelerini Hallacı Mansur gibi, yani aşk meselesini en e, ileri noktada anlatabilen isimler arasında ya da Rabiatül Adeviye gibi ya da İbrahim bin Ethem gibi isimler arasında irtibatlar kurmak mümkündür. Yunus Emre bütün bunları bazen telmihe, bazen kavramı döndürerek kendi şiirinde işlemiştir. Bu isimler arasındaki ruh ilişkisini, ruh irtibatını ortaya koymuştur ve Türkçenin en nefis örneklerini teşkil eden şiirlerinde tasavvuf düşüncesinin inceliklerini anlatmıştır. Şimdi aşk merkeze geldiği zaman Tanrı-insan ilişkisi ve Tanrı-doğa ilişkisi değişir dedik. Bu bakımdan aslında bu düşünce bir yönüyle de vahdet-i vücuda yaklaşır. Fakat hiçbir zaman Yunus Emre'de biz İbn Arabi'de olduğu tarzda ya da Sadreddin Konevi'de olduğu tarzda açık bir vahdet-i vücut göremiyoruz. Daha çok vahdet-i vücuda yaklaşımlar görüyoruz. Vahdet-i vücudu hissettiren düşünceler görüyoruz. Fakat hiçbir zaman kelimenin teknik anlamıyla bir vahdet-i vücut bulamıyoruz. Bunun yanında İbn Arabi'deki veya e, bu tasavvufun metafizik evredeki düşüncelerini daha basit, daha anlaşılır bir üslupla Yunus Emre'nin de anlattığını düşünüyoruz. Bunların başında mesela İbn Arabi düşüncesinden çok önemli bir yer tutan insanın ezeliliği fikridir. İnsanın ezeliliği fikri Yunus Emre'nin aşk anlayışında önemli bir yer tutar ve birçok şiirinde insanın ezeli varlığını, yani bedenden önce var olduğunu, e, dolayısıyla bedenden sonra da varlığını muhafaza edeceğini, varlığını koruyacağını anlatır. Bu yönüyle mesela ölüm korkusunun aşılması ya da mesela e, dünya hayatından sonra varlığımızı devam ettirmemiz şeklindeki düşünceler Yunus Emre'de çok açık bir yer tutar. Meşhur bir şiirinde mesela Yunus, ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez derken tam olarak bu düşünceyi anlatır. Çünkü Mevlana ile birlikte başlayan bu düşüncelerde ölüm fikri veya ölüm fikrinin aşılması, e, bunun ötesinde insanın ezelileşmesi düşüncesi çok temel bir yer tutar. Buna bağlı olarak mesela Yunus Emre'nin düşüncesine bu ölümsüzlüğe ulaşmada ab-ı hayat kavramı çok önemli bir yer tutar. Ab-ı hayat kavramı gerçekte ameli salihin yeni bir yorumundan ibarettir. Ab-ı hayat ölümsüzlük suyu demektir. Yani acaba insan bu e, yeryüzündeki varlığında ya da bedenli varlığında ölümsüzlüğe nasıl ulaşacaktır? Bu meseleyi tartışırken Yunus Emre ab-ı hayat kavramını sıklıkla kullanır ve ab-ı hayat gerçekte başka insanlara, öteki insanlara hizmet ederek, Allah'ın kullarına, ibadullah'a hizmet ederek insanın ölümsüzleşmesi demektir. Bu yönüyle de hem hadis-i şeriflerde hem Kur'an-ı Kerim'de geçmiş olan, yani başka insanlara hizmet etmek, İsar, cömertlik, işte fedakarlık gibi ya da feragat gibi yüksek ahlaki kavramların bu kavram içerisinde işlenmiş olduğunu görüyoruz. Böylece Yunus Emre'de Tanrı sevgisi esas, E, bu sevginin neticesinde doğanın veya hayatın e, bir hicret gibi, bir hicran gibi düşünülmesi, bu nedenle de e, Tanrı'nın özlenmesi, yani ona iştiyak duyulması esas düşünceler olarak ortaya çıkar. Buna bağlı olarak da çözüm, yani bu dünyadan öte tarafa gidiş ya da e, sonsuzluğa gidiş, ebediliğe gidiş ise ab-ı hayat ile, yani öteki insanlara hizmet, öteki insanları sevmek, doğayı sevmek ve e, doğayla barışmak üzerinde ortaya çıkmıştır. Son olarak belki Yunus'un cümlesinde belki bütün o dönemin ruhunu temsil eden çok önemli bir düşünceye de ulaşmış oluyoruz. O da insan hakkında evrensellik düşüncesi. Biz bunu Yunus Emre'nin yetmiş iki milleti sevmek, yetmiş iki milleti bilmek şeklindeki kavramlarında buluyoruz. Ama benzer düşünceyi biz Mevlana'da, Hacı Bektaş Veli'de ya da Sadreddin Konevi'de, İbn Arabi'de, yani kısaca on dördüncü ve on üçüncü yüzyılda Anadolu'da metafizik düşünceyi inşa eden hemen bütün isimlerde bulabiliyoruz. Bu düşünce temel itibariyle İslam'ın evrensel insan fikrinin bir tezahüründen ibarettir. Dolayısıyla eğer Tanrı esas ise, asıl varlık olan Tanrı ise, yeryüzündeki bütün bulunan her şey Tanrı'nın tecellisi ise, o zaman varlıklara saygı, varlığa tazim ahlakın temel meselesi olmaktadır. Burada insanlara hizmet ya da ab-ı hayatın, ab-ı hayat dediğimiz şey de insanlara hizmet yoluyla Tanrı'ya ulaşmak anlamı taşımaktadır.